Bence burayı vanadan kapatıyorlar.
Ha, içeriden kapatıyor.
Gene akmıyor.
Şu taşı iyi itiver aşağı. Tamam.
Tam kapanmıyor. İndir Allah'ım şükür. Nereye dolanacağım?
Hmm. Şuradan dolaş.
Gelmiyor mu?
Geleyim mi? Hı?
Gidiyorum ben oraya.
Git. Bak burada kadife var bak. Gel seni kadifeye mi indir?
İstemem. Şurada da bir yeni bir ev yapılmış oldu mu? O da yıkılmış, çocuklar indirmiyor herhalde. Ben de köprü bitmiş sanıyorum.
Bitmiş ya.
Neresi bitmiş? Geçecek gibi de.
Geçtim ya.
Bir de başın dönüyordu güya.
Dönüyor. Ben yukarı bakınca dönüyor. Aşağı bakınca da.
Cesaret edemedim vallahi.
Vallahi çöktük çamura. Ora çamurmuş işte.
Hı.
Ay.
Ayakkabıları yeter.
Gitti ayakkabım. Senin yüzünden.
Şu çiçeği bir okusan kaçıncı ayda çıkıyormuş. Unuttuk. Şu üst yanda belki yazardır. Yazmıyor mu? Şansı. Şuraya koyayım da kuruyunca yazar. Orada olsaydı şu baş harfimizi parayla yazarlardı değil mi?
Hmm.
Sen kaskodan falan bir şey değil mi de şunu yıka.
Hmm.